Abdülhamit Han bunu merak ediyor. Böyle bir saraya kadar geliyor bunun adı. Çağırıyor. Bir akşam yemeğinde sohbet ediyorlar. Dini bilgisi çok güzel. Abdülhamit Han'ı mest ediyor. Diyor ki bu sarayda kal, benim müsahibim ol, benimle muhabbet et. Benim sırdaşım ol, bana danışmanlık yap. Peki diyor, saraya yerleşiyor. Bir gün Abdülhamit Han bunu çağırıyor yanına. Diyor ki bak hocam, defterdarım casus, katibim casus, mabeyincim casus. Saraydaki bütün kadroları sayıyor, casus. Ben bunları deşifre ettim diyor. Bunları buldum. Bazen diyor bunları ben kullanıyorum. İngilizlerin casusuna yanlış bir bilgi veriyorum Fransızlarla alakalı ve kapıştırıyorum. Denge politikası yapıyor. Ben bunlarla idare ediyorum ama diyor çok yoruldum. Usandım artık diyor. Buna sarılıyor ve ağlıyor. Bu da casus. 33 yıl 7 ay 27 gün Abdülhamit Han böyle bir ortamda Osmanlı İmparatorluğu'nu süper düveli muazzama haline getirdi. Casusların içinde. Biz Reşit Efendi'yi çözememişiz. Abdülhamit Han vefat edince bu geri dönüyor İngiltere'ye. Hatıralarını yazıyor ve o zaman bunun casus olduğu anlaşılıyor. Adı Arminius Frederick Wambury.
Görelim arkadaşlar şu Reşit.